Günaydın şeker kızlar. <laughs> Hadi yürü bakayım, bir kıyafetine baksın teyzelerin. Günaydın hanımlar. Şimdi Cihangir'le uyandık. Kahvaltımızı yapıp güne başlangıç vereceğiz. Cam açık ya, oradan dışarıya bakıyor şu an. Şu odada şöyle yerde oturmak bile bana çok iyi geliyor ya. Çok sessiz, sakin böyle. Bu oda toplansın, dökülsün, pislensin hiç umurumda değil. Hemen temizliyorum, öyle dert etmiyorum. Çünkü kapısını kapatıp çıkabiliyoruz. Tamam. Güzel de kıyafet giydirmişim ama göstermemeye pek niyetli. Tamam. Hadi gel. Hadi git bakalım. Hadi git bir kıyafetini göstereyim teyzelere. Cihangir'e bir kahvaltı hazırladım ama onu verene kadar kıyamet koptu. O yüzden kahvaltının fotoğrafını şuraya koyayım ve buradakileri sayayım. Öncelikle probiyotikli yoğurt bu marketlerde satılıyor. Boykot marka almamaya <laughs> dikkat edin lütfen. Probiyotikli yoğurt üzerine çok azıcık karadut özü serptim ama yoğurt da sulandığı için fazla gibi duruyor olabilir. Keçi boynuzu özlü pankek karışımından yaptım. Makarna lütfenin karışımı gerçekten içeriği tertemiz ve temiz bir şekilde üretilmiş. Gönül rahatlığıyla veriyorum. Ben sizlere de tavsiye ediyorum. Ben de tüketiyorum. Tadı güzel. İsterseniz çok ölçülü de yapabiliyorsunuz. Böyle arkasında iki tane böyle farklı tarif verilmiş. Ben az ölçülü yapıp şırıngayla yapıyorum. Cihangir böyle minik minik ağzına atarak yemeyi çok seviyor. Ve son olarak daha önce peynir altı suyu buzluğa atmıştım. Peynir altı suyundan babam yumurta getirdi. Ördek yumurtasıymış. Doğal bir yumurta, bir tık ağır kokuyor. Bugün bir de sıcak. Cihangir'e yedirirken birazcık benim midem kalktı aslında ama sıkıntı değil. Bunları güzelce afiyetle yedi. Keçi boynuzunu birazcık yedi, birazcık tükürdü pankeki. Aslında normalde seviyor ama ben yanlış yaptım bence ya da doğru artık bilmiyorum. En son pankeke döndük. Birazcık doymuştum. Pankeki sadece yarısını yedi. Benden çok merak ediyor. Cihangir'e gün içinde neler yediriyorsun, neler hazırlıyorsun lütfen video çek diye. İşte arkadaşlar imkansız. Yani bunu hazırlarken bir kıyamet hazırladım, bir fotoğrafını çekerken kıyamet bana vermedin onu diye. Sizler benim halimi anlamışsınız. Yine de göstermek istedim. Kızlar, bu çocuk çok tehlikeli. Az önce o da ev havalansın diye açmıştım. Sinekliği de açtım. Elimde minicik ekmek kırıntıları vardı. Atıyorum karıncalar yesin diye çıkmış, oradan bakmaya çalışıyor dışarı. Arkadaşlar yemek masasının sandalyesini aldım. Sitedeki abilerle konuşuyor.
Senin adın ne? Yok ya.
Dün annem bendeydi. Akşam yemeğini beraber yedik. O zaman da salata yaptım. Annem diyor ki sen salatanın ustasısın. Çok sevdiğim için güzel salata yaparım yani. Şimdi pikniğe gideceğiz. Herkes bir parça bir şey hazırlayacak. Benim ıspanağım birazcık az çıktığı için yanına dedim ki bir de güzel yeşil bir salata yapayım, serinsin. Bir de bizim pikniğe gelen, bizim grup hep diyette. Sürekli diyette. Öyle. Güzel yeşil bir salata yapalım. Arkadaşlar şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Çıkmadan önce sizlere neden netlemedi şu ürünü göstermek istiyorum. Çocuk doktorumuz tavsiye etti. Dermatolojik bir şekilde üretilmiş, yıllarca test edilmiş, çok pahalı bir kremdi. Ama Cihangir'e aldım ve çıkmadan önce hemen kremini sürdüm. Şapkasını yanıma alıyorum. Ama Cihangir maalesef kullanmayı sevmediği için güneş kremi bizim için çok önemli. Çünkü şapka takmıyor. Belki takar diye yanıma aldım, bakalım. Hadi gel. <laughs> Cihangir gel.
Yakuplu Kent Ormanı'nda böyle bir çocuk var.
Gel. Gel gel gel. Alkış. Alkış.
Geldim geldim. Gel gel Cihangir gel.
Evet hadi bakalım. İlk biz geldik. Cihangir beni hiç oturtmayacak muhtemelen arkadaşlar ama. Oh maşallah. Güzel miydi anneciğim? <laughs> Tipe bak. Yavaş yavaş gel. Ya şey var ya, Mecidiyeköy'de Poyland'ın mağazası var.
Evde Şey çok güzel. Görüntüsü, duruşu yoksa evde evet var aslında kullanacağımız
Bir de Zara Home'un
Ay evet.
çok şey var.
çok iyi ya,
Doğru
Zara
ikisi de.
söylüyorsun.
Home, H&M Home. Bunları çok
Evet.
Zaman
seviyorum.
Bir de şey Mudo Konsept çok güzel.
Aynen.
Modo'yu da çok
Koydun mu? Evet.
Evet.
seviyorum. Şöyle çekeyim.
Tuz var. Bir de bu tarafa koyalım.
Arkadaşlar şimdi piknik
Saatleri falan çok güzel.
Oğlan nerede? Hadi gel.
soframızı burada göstereyim.
Şeker var. Şeker de var ama bir tane daha koyabiliriz bu tarafa.
Şunu açsanıza.
Getir.
Aa ne kadar bayatlamaz.
Şimdi açın. Ha vakumlu o zaten, dur.
Al canım. Şey yok. Ne?
Ha. Şimdi aç ablam.
Tapurlar çok ileriden.
Ha, onu ben de aldım. Tünel yolu var ya yukarıdan.
Önden çek.
Ha doğru.
Karşıdan al Gizem.
Önceden tünel yokken Kaynaşlı'da uçurumda olan yerlerde hep oralar tehlikeliydi oralar.
Kafasına dokunuyor.
Daha önce hiç bu kadar bir piknikte yorulduğumu hatırlamadım. Anneler hani tok oturup aç kalkarmış ya. Doğru söyledim galiba. Aynı o hesap yani, ne yediğimden anladım ne oturduğumdan. Dışarıda olunca zapt etmek daha zor. Şimdi buraya ekmek falan dökülmüş herhalde. Kuşlar iniyor ama Cihangir onlara gelmek istedi ve kuşların hepsi uçtu. Şu an mutsuz bir şekilde bekliyor. Bu arada bizimkilerin masası şurada oturuyorlar. İki tane Cihangir'de bir tane daha bebiş var, Elif. Piknikten döndük. Cihangir annemle gitti. Çünkü akşama yemeğim yok. Zaten uyku vakti geldi. Annem dedi ki ben gideyim uyutayım. Sen yemeğini yap dedi. O sırada kapıya kargo gelmiş arkadaşlar. Açalım bakalım.
Yani nerede? Ucu bucağı nerede bunun acaba? Yok galiba. Vay canına. Vay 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 vay. Wow. Aa, arkadaşlar bunu size tek tek çekmem lazım. Ben bunu kapatayım. Yemeği ocağa koyayım. Çünkü yemek için az vaktim var. Güzel bir türlü yemeği ve salçalı bir makarna yapacağım. Arkadaşlar bakın türlü yemeğini ben her yaz başında tekrarlıyorum. Şimdi söyleyeyim. Evinizde ne varsa, bazen ben taze fasulye de katıyorum. Kabak oluyor, kabak da katıyorum. Patlıcan ama genelde yaptığım şudur. Patlıcan, patates, yeşil ve kırmızı biber, soğan. Bu yani bu kadar basit. Patlıcan bir tık fazla oluyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tuz doğruyorum. Tuz ve sıvı yağ. Patlıcan sıvı yağı çektiği için biraz bolca koyuyorum. Bir de yüksek ateşte değil, hafif kızartma tarzında yağını çeke bıraka çeke bıraka kavura kavura pişiriyorum. Benim için tam yaz yemeğidir. Yani biz çorbasız, hani türlü, cacık, yeşil salata, yani domatesli böyle salata tamdır bizim için. Tuzunu da serpip kapağını kapatıp karıştıra karıştıra pişireceğim. Arkadaşlar bu ürünler Hatay'dan depremzede bir işletmeden geldi. O yüzden çekebildiğim kadar güzel çekmek istedim. Hatta işletmeye bir sürpriz yapıp Reels paylaşımı yapacağım. Çekimimi bitirdim. Siteye çıktım. Böyle yeşilliklerin içinde taze taze çekmek istedim. Size hemen göstereyim. Ki burası dağıldı ama güzel bir şekilde çektim. Ürünleri göstereyim. Buna çok sevindim. Cihangir'e de tahin yedirmemi tavsiye etmişti doktoru. Tahin geldi. Bunlar çok güzel paketliydi bu arada. Ben açtım. Bu onların otu, hatta böyle zeytin içine koyuyorlar. Tabii Hataylı hemşerilerim hemen yazarlar. Çok güzel kokuyor. Burada sabun var. Mis gibi kokuyor. Bu peynirleri tek tek bilmiyorum. Soracağım. Ama bunu bizim burada Hatay yöresel kahvaltıcılar vardı. Orada yediğimi hatırlıyorum. Görünüm olarak. Şöyle peynir var.
Şundan var. 4 çeşit peynirimiz var. Bakın. Bu var. Şurada cevizli bir kurabiye var. Ya da oranın yöresel bilmiyorum ama çok tazeydi. Burada baharatlarımız var. Şu kahve. Bunu bilmiyorum. Karabiber ve isot. Ceviz reçeli var. Ceviz reçelinin ne olduğunu hiç tadını daha önce ben bilmiyorum. Burada zeytin var. Tatlı biber salçası, bu benim kalbim yani. Hani ben biber salçası çok kullanıyorum. Çok lezzetli buluyorum. Yemeklere çok yakıştırıyorum. Burada domates salçası var. Kabak tatlısı var arkadaşlar. Şöyle cevizli sucuktan gelmiş. Bunu biz çok severiz. Karadeniz'den de sürekli alıyoruz. Bakın şurada inek yoğurdu oğluşuma yediririm. Hatay'dan kırık zeytin. Natürel zeytinyağı, sızma, nar ekşisi. Bunu da çok severim. Şunun içini açmamıştım. Bir bakalım sizinle, ekmek gibi duruyor. Tandır ekmeği aynen. Burada da tandır ekmeği var. Mis gibi. Ben sayfayı size etiketleyeceğim. <laughs> Bunları tek tek camdan içeri sokuşturacağım. Yemeğimin son halini göstereceğim. Böyle yavaş yavaş arada bir karıştırdım. Ve pişti arkadaşlar. Benim meşhur yazın vazgeçilmez türlüsü bu. Bu arada bazen içerisine kanat atıyorum ben. Kanatta pişerken şu suyuna lezzetini veriyor. Çok güzel oluyor. Ama benim eşim sevmediği için yapmıyorum. Bazen eşim alternatif yemek varken kendi sevdiğim için yapıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Kanatta atabilirsiniz içine. Tam da şu anda şu halimle kamera açmak istedim. Sonra beni şiddet gördü sanmayın arkadaşlar. Buz tutuyorum bir saattir. Burnumu duvara vurdum. Yani şöyle mutfak dolabının alt kısmında ürün yerleştirdim. Kafamı kaldırırken tezgaha vurdu burnum. Şurası o kadar böyle var ya, böyle aklım çıktı yani, kırıldı falan sandım. Buz tutuyorum. Muhtemelen simsiyah moraracak orası. Yarın falan video açtığımda demeyin ki bu kız şiddet mi görüyor. Ay çok kötü. Yani minnacık yerde sadece kanadı ama kanayamadığı için kan topluyor gibi. Of. Nasıl görünüyorum Can? Toparlanır mı bu suratım sence pazara?
Ya dayak yesem bu kadar olmaz. Yani gerçekten çok korkunç yani. İlk başta gördüğümde içim cız etti ya. Yüreğim parçalandı. Oğlum bakamıyor. Ağlayası geliyor.
Hatta hastaneye gitmemi istediler ama arkadaşlar kırık olsaydı dokunduğumda da acırdı ama normal bir ağrı var sadece.
Ağlama tamam oğlum.
Şimdi eşim de yeni geldi. Ben de yemiştim. Yemekleri ısıttım hatta kaynamış neredeyse. Ona yemek hazırlayacağım şimdi. Böyle hızlıca hazırladım. Gel hayatım.
Nasıl yine?
Aa, biberli ekmek de gelmişti bugün Hatay'dan. Böyle lahmacun tadında. Isıtayım mı?
Tabii.
Isıtayım vereyim, tamam.
Evet.
Ertesi günden herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Su içmiş ama her tarafına da <laughs> su bakın. Heyecana bakın. Ne oldu? Ne gördün orada? Ha? Bayılıyor. Bu çocuklar neden bayılıyor? Uyuyamadığımız bir gece oldu. Dün Cihangir büyük tuvaletini yapamamıştı 2 gündür. Muhtemelen onun karın ağrısı vurdu. Çünkü sabah 6.30'da yapmaya başladı ve ama o saatten sonra da uyumadı. Neyse, misafirim var. Kahvaltıya börek çıkardım. Güzel kuymak yapacağım. Yumurta kapama yapacağım. Kahvaltılıklarımı koyacağım. Buraya yerleştirerek başlayayım dedim. Dün Hatay'dan gelenler artı evde olanlar artı Ramazan'dan kalanlar, bir sürü böyle kahvaltılık çeşidimiz var arkadaşlar. Şurada bir tane tahta bir sunumum var. Ona güzel bir peynir tabağı hazırlamak istiyorum. Çok elime yakışacağını düşünmesem de yapacağım bakalım bir şeyler. Vallahi oldu mu olmadı mı bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle bir peynir tabağı hazırladım. Keşke bu tahta biraz daha büyük olsaymış dedim. Çünkü daha bol bol peynir koymak, hatta aralarına salam ve ceviz atmak istedim ama olmadı. Sığmadı. Ben de bu şekilde bence güzel. Cihangir'in kahvaltı tabağı, kaşar peynir, yeşil zeytin ve siyah zeytinden koydum. Bunları sıcak suda bekletip tuzunu çıkarmayı sağladım. Hatay'dan gelen inek yoğurdundan koydum. Bayağı süzme yoğurt gibi kıvamı ve bir tane ördek yumurtası. Bunu da babam getirmişti. Şimdi çok acıktığı için çok mızmız, hemen karnını doyuracağım.
Bu böreklerim buzlukta vardı. Hemen çıkardım. Zaten 4 kişi olacağımız için yeteceğini düşünüyorum. Bir de komşularım simit poğaça falan getirmişti. Burada bir kuymak yapıyorum. Müsait olunca size yeniden kuymak tarifi vermek isterim arkadaşlar. Burada da menemen yaptım. Konserve açtım. Kayınvalidemin yaptığı bu menemenler gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir de buzluktan simit çıkardım.
Odamı toparladım. Banyolarımı temizledim. Şuraların tozunu. Buraya çok toz çöküyor. Dünden sonra bakın. Bence biraz geçti. Sizce? <laughs>
Misafirlerim geldi arka tarafta. Cihangir'le oynarlarken onlar, ben de sizlere kuymağımı göstermek istedim. Bu kolot peyniri gerçekten muhteşem. Lezzeti de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ne kadar güzel uzadığını da tekrardan göstereyim. En yakın zamanda sizlere kuymak tarifi vereceğim inşallah. Aslında niyetimde bu sofraya bir de karışık kızartma tabağı hazırlamak da vardı ama Cihangir'le yetiştiremedim. Olduğu kadarıyla size göstereyim. Güzel bir menemen yaptım. Peynir tabağım zaten bence çok güzel gözüküyor. Komşularımın getirdiği poğaçalar, simitler yerlerini aldılar. Kuymağım ve böreğim bence lezzetli güzel bir sofra oldu.
Dedim bu sefer de böyle dedim şey yapayım.
Dur dur. Dur açalım, videosunu çekeyim derin dur.
Anneciğim, anneciğim bak.
Dur sonra yiyelim, olur mu?
Anneciğim sonra baksın.
Ha?
Sonra baksın. Sürprizler açacağız. Bak bir sürü sürpriz varmış burada. Sürpriz sürpriz. Aa.
Ben de şu hani yazılı yağlı kağıtlar var ya, altına seriyorlar.
Aynen.
Onlardan almak istiyorum.
Trendyol'da falan var.
Kız Can'ın getirdiği çiçekleri ben hep çöpe atıyorum.
Kalp yapacağım ben.
Böyle değerlendiriyorum.
Derin yazayım. Abla gördün mü?
Anne sürpriz, anne sürpriz.
Bak o annesi.
Anne iyi ki doğdun.
Arkadaşlarımın hediyelerini açtıktan sonra kahve faslına geçiş yaptık arkadaşlar. Bu arada ben size çekmeden önce tabii ki açıyorum, bakıyorum, teşekkürümü, beğenilerimi sunuyorum. Şöyle kahvelerimizi de içelim bakalım.
Şimdi misafirlerim içeride, onlarla beraber çıkacağız. Kargo geldi, açtım ve Cihangir'e giydirdim. Fotoğrafını da hemen şöyle köşeye sabitleyeyim. Şöyle safari takımı çok beğendim. Bu bir tık daha büyük ama bunu da bu yaz giyer inşallah. Şöyle Emir Kids sayfasından size sayfanın Instagram adresini de aşağıya yazayım inşallah arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Cihangir'i anneme teslim ettim. Misafirlerimle beraber hemen evden çıkmıştım. Şimdi önce doğum gününün yapılacağı organizasyon evine gideceğim. Son birkaç düzenleme, ikram tabağını falan göreceğim. Sonrasında arkadaşlar biz arabamızın anahtarını ve ruhsatını kaybettik. Yani hani nasıl olabilir? Bu yeni olan bir şey değil. Herhalde Ramazan'ın ilk haftası, ikinci haftasından beridir yok. Yok yani hani evi herkes aradı. Her yere aradık ama her yere. Ama yine de sanki arabanın ruhsatını ve anahtarını çıkardıktan sonra böyle elime pat diye en olmayacak yerden düşecekmiş gibi hissediyorum. Arabanın şu an yedek anahtarıyla kullanıyoruz ve bu yedek anahtarla maalesef ki şey olmuyor, böyle araba uzaktan açılıp kapanmıyor. Çocuk da zor oluyor. Arabanın böyle kapısını anahtarlayıp açmak gerekiyor. Ayrıca ruhsatsız da sıkıntı. Arabanın içinde ben varken araba benim üzerime olduğu için sıkıntı olmuyor. Devletten gösteriyorum ama hem anahtarın masrafı hem ruhsatın cezası var bir de, yani bir de bunlar masraflı şeyler. Yani bir tık üzdü ama böyle şeylerde hani cana geleceğine mala gelsin. Demek ki bir para çıkması gerekiyor. Canımdan çıkacağına malımdan çıksın demek daha doğrusu vardır. Şer gördüğüm şeyde hayır. Ama arabanın anahtarı ve ruhsatı sonradan çıkarsa, buna evden çıkarsa daha çok üzülürüm. Annemin evini bir de aradık, yok. O yüzden organizasyon evine gidiyorum. Şimdi ardından notere gidip ruhsatı isteyeceğim. Yedek ruhsat yani ruhsatımı çıkartacağım. Arabayı servise götürmem lazım. Arabamda bir sinyal yanıyor, onu göstereceğim. Eşim çalıştığı için bunları benim yapmam gerekiyor ve sonrasında arabanın anahtarını almam lazım.
Bir de Eysiva'ya gitmek istiyorum. Eysiva'dan 23 Nisan tişörtü Cihangir'e alıp 23 Nisan'da giydirmek istiyorum. Nasip olursa inşallah. Beyaz da kotu var, güzel olur. Bir de okula 23 Nisan gösterisini izletmeye götürmek istiyorum. Bakalım. Bugün işlerimiz hayırlı, kolay, yolunda gitsin inşallah. Arkadaşlar bu arada organizasyondan çıktık. File organizasyon evi şöyle minik bir AVM'nin içerisindeydi. Çok da güzel oyun salonu falan var. Çocuklar çok eğlenir, rahat eder. Çok mutlu oldum. Bütün detayları konuştuk. Şimdi gidelim. Cihangir'e bakın arkadaşlar. Parka getirdim. Top oynayanların ortasında bekliyor. <laughs> Ne oldu anneciğim? Bugün ve yarın yağmurlu gösteriyor. Şansımıza doğum gününde de yağmurlu gösteriyor. Bir anda esmeye başladı sert sert. Hemen aldım, kaçıyoruz. Biraz da BİM'e gireriz. Bakarız bir şeyler var mı diye. Sonra kaçınırız. Hadi kaçalım. Cihangir'i zor bela eve soktum. Çok ağladı. Artık sitenin çıkış kapısını bile biliyor. Eve doğru değil, sitenin kapısına doğru gidiyor. Yerlere attı bayağı kendini. Şimdi paketlerimizi açalım. Aa, Pella temizlik bezlerim geldi. Bunlar üçlü arkadaşlar. O kadar memnunum ki gerçekten iz bırakmadan temizliyor. Bahar abladan geldi. Bunlar da şal olması lazım. En sevdiğim not. Sürpriz oluyor.
Yeşil rengin güzelliğine bakın. Şöyle bir gri. Tatlış bir pembe. Bunlar yazın ama yumuşacık, çok güzel olur. Şöyle Medine ipi sanki bordo renk. Şöyle kahverengi. Ve siyahı galiba. Evet arkadaşlar, bir tane de siyahı şöyle. Çok güzeller. Şöyle bir makarna tabağı yaptım var ya, makarnanın sosu enfes oldu arkadaşlar. Bir dahaki yaptığımda inşallah tarif veririm. Mükemmel oldu ama tereyağı, tatlı biber salçası, domates salçası, karabiber, sarımsak, sütle açtım ve makarnayla buluşturdum. Buraya da. Buraya da. Buraya da öpeyim, buraya da. Buraya da öpeyim, buraya da. Bakalım neler varmış. Sabah olunca kalkarmışız, yüzümüzü yıkarmışız, üstümüzü giyip servisimize binip burada da oyun oynarmışız. Eve gelince banyo yaparmışız. <laughs> Gel tamam. Aa, akşam olunca annesi kızının yanına da gitmiş. E e e yapmış. Bebek uyuyamamış. Annesi ona kitap okumuş. Bebek uykuya dalmış. Bakalım burada Aliş ne yapıyormuş? Burada arkadaşı kaykayda kayıyormuş. Burada bebişler oyun oynuyormuş. Bak burada da hav hav varmış. Hav hav kediyi uyuyunca hiç zarar vermeden saçmalıyormuşum. Cihangir'e böyle kitap okumaya çalışıyorum. O da dinliyor ve bakıyor. Arkadaşlar flaş açıldı. Eşim Cihangir'i uyuttu. Ben de her tarafı toparladım. Oyuncaklarını buraya toparladım. Bezlerimi kaynattım. Eşimle kendime çay saati yaptım.
Vallahi çayımı içip hemen uyuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü aşırı yorgunum ve dün geceden Cihangir bayağı uykusuz bıraktı. Şurada bir bardak içeceğim, ben uyuyacağım. Eşim devam eder. Ve arkadaşlar kurabiye ile kapanışı yapalım. Arkadaşım kendisi yapmış el emeği. Ve çok güzel bir kutuda getirmiş. Açıkçası kutuyu ona geri versem mi dedim. Çünkü hani ne bileyim özel bir kutu. Ben böyle kutuda böyle bir kutuda götürsem geri isterdim <laughs> kutumu. Yani getirirse mutlu olurdum.
Boş gönderme kutuyu.
Boş göndermiyorum aynen. Ve yani sunum da harikaydı. Tadı da çok güzeldi. Şimdi bir tanesi eşime, bir tanesi bana. Şuradakilerden hiçbirinden atıştırmayacağım. Sadece kurabiye bana yeter ki ben kurabiye kızım biliyorsunuz. Bir kurabiye bir makarna yani. Öyle arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.